Arkadaşlar selamlar. Son haftanın en popüler hisselerinden bir tanesi olan gübre fabrikalarını kısaca bir analiz etmeye çalışalım. Hisse fiyatı bir önceki hafta 45,5 seviyelerinden pozitif haberlerle birlikte 67 TL'lere kadar yükseldiğini gözlemleyebildik ve çok hızlı bir yükseliş oldu farkındaysanız. MACD'yi incelediğimizde gerçekten bu yükselişi destekleyecek bir yükseliş teknik olarak görüldü mü derseniz, bir önceki yükselişlerdeki tepe noktalarına baktığımızda pozitif bir uyum vardı. Fakat bu son haftaki yükselişte gördüğünüz üzere MACD bana şu an için al sinyali üretmemiş durumda. Yani aslında yükseliş teknik indikatörle desteklenmemiş durumda. Tamam, kırmızı alt dönmüş ama bunun devamının olup olmaması veya teyidini yarın itibariyle alabiliriz. Ayrıca alttan gelen trend desteğiyle üstten gelen gerçekten dirençleri de burada göstermeye çalıştım. Fakat dikkat ederseniz hissenin 51.67'den sonraki gelen tavanlarından sonra 51.80'lerde bir gap boşluğu olduğunu da belirtmekte fayda var. Ayrıca 20 günlük hareketli ortalaması da 50,6 TL seviyelerinde bulunmaktadır. Eğer MACD bizi yanıltmazsa şu şekilde kanal içerisinde bir hareket mümkün olabilir. Tabi buradaki üst taraftaki kanal kırılım hareketini de dikkate almakta fayda var. Eğer 68 TL seviyesi ve üzerinde bir hareket söz konusu olacaksa zaten alt tarafta çizdiğimiz şu senaryo geçerliliğini kaybedecektir. Arkadaşlar gübre fabrikalarını kısaca yorumlamaya çalıştık. Analizlerimiz devam edecektir. Kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Herkese iyi hafta sonları.